Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Türk savunma sanayisi yenilikçi füze modeliyle gurur duyuyor. Yunan'ın korkuya kapıldı. Türk savunma sanayisinin son harikası, Tayfun füzesi, adından sıkça söz ettirmeye devam ediyor. Bu muhteşem füze, test atışları sırasında Yunanistan'da korku ve paniğe neden olmuştu. Türkiye'nin en uzun menzilli füzesi olarak bilinen Tayfun, global düzeyde büyük ilgi görüyor ve Yunanistan'da dikkatle takip ediliyor. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, Tayfun füzesiyle ilgili heyecan verici gelişmeleri açıkladı. Tayfun'un farklı varyantları üzerinde çalışmaların sürdüğünü müjdeledi. Savunma sanayinde yerlilik oranını %100'e çıkarmayı hedefleyen Türk mühendisler, yeni projelerle sınırları zorlayarak Türkiye'nin savunma alanındaki başarısını daha da yukarılara taşıyorlar. Roketsan ve Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından geliştirilen Tayfun füzesi, Türkiye'nin en uzun menzilli füzesi olarak tarihe geçti. Yapılan deneme atışları, özellikle Yunanistan'da büyük yankı uyandırdı. Türk savunma sistemleri, dünya genelinde tanınan bir marka haline gelerek Türk milletine gurur veriyor. Tayfun füzesiyle ilgili olarak Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, füzenin geliştirilmesi ve farklı varyantları üzerinde çalışmaların yoğun bir şekilde sürdüğünü belirtti. Ayrıca seri üretiminin de devam ettiğini açıkladı. Bu gelişmeler, Türk savunma sanayisinin üstün başarılarına olan güveni bir kez daha pekiştiriyor. Tayfun füzesinin gücü ve etkisi, Yunanistan'ın da dikkatini çekmiş durumda. Türk milleti, kendi ürettikleri bu güçlü silahlarla gurur duyuyor. Türk mühendislerinin yaratıcılığı ve azmi, Türkiye'yi savunma teknolojilerinde dünya sahnesinde güçlü bir konuma taşıyor. Sonuç olarak, Tayfun füzesi gibi yüksek teknolojiye sahip milli projeler, Türkiye'nin savunma alanındaki başarısını ve yeteneklerini bir kez daha gözler önüne seriyor. Türk savunma sanayisi, geleceğe umut dolu bir şekilde ilerlemeye devam ediyor.